Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 4. sınıflar trafik dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almadan hemen doğru yanlış sorularımızla başlayalım. Birinci soru. Şoför, kaptan, makinist, vatman ve pilot ulaşım hizmeti verir. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Evet, bu doğru bir bilgidir. 2. Dikkatsizlik trafik kazası sebeplerindendir diyor. Doğru mu arkadaşlar? Elbette ki doğru. 3. Emniyet kemeri kullanmak trafik kazalarını önler. Çoğu kişi buna evet diyecek, doğru diyecek ama yanlış arkadaşlar. Emniyet kemeri kullanmak trafik kazalarını önlemez, yaralanmaları önler ya da ölümleri. Yaralanma ve ölümleri önler, azaltır. Yoksa trafik kazasını önlemez emniyet kemeri arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgidir. Lütfen dikkat edin. 4. Trafik kurallarına uymalı. Uymayanları uyarmalıyız. Kesinlikle doğru. 5. Trafikte saygılı ve sabırlı olmak zorunda değiliz diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Sabırlı ve saygılı olmak zorundayız. Yanlış. 6. Trafik kurallarına uymayanları sert bir şekilde uyarmalıyız. Eğer trafik kurallarına uymayanları sert bir şekilde uyarırsak arkadaşlar çatışma çıkar ve yaptığımız hiçbir işe yaramaz. Kibarca uyarmalıyız. Yani yanlış. 7. Trafik kazalarında sadece trafik kurallarına uymayanlar etkilenir. Diyelim biri trafik kurallarına uymadı. Trafik gitti başka bir arabaya çarptı. O arabada eğer uymuş ise işte gördüğünüz gibi hem trafik kurallarına uyan hem uymayan etkilenir arkadaşlar. Bu da yanlış bir bilgidir. Sadece uyamayan etkilenmez, uyanlar da etkilenir. 8. Trafikte yolcuların uyması gereken kurallar yoktur diyor. Kesinlikle yolcuların da uyması gereken pek çok kural var. Bunlara uymazsak trafik kazalarına neden oluruz. Bu da yanlış bir bilgi. Trafik kurallarına uymalı, uymayanları uyarmalıyız. Evet, doğru bir bilgi bu arkadaşlar. 10. Taşıtlar duruyor olsalar bile tutunmak, asılmak tehlikelidir. Doğru mu? Duran bir arabaya asılmak, tutunmak tehlikeli mi değil mi? Evet. Giden bir arabaya tutunmak ne kadar tehlikeli ise duran bir arabaya da tutunmak o kadar tehlikelidir arkadaşlar. Evet, doğru yanlış sorularımız bitti. Şimdi geçelim boşluk doldurma sorularımız varmış arkadaşlar. Boşluk doldurma sorularımızı hemen cevaplandırmaya başlayalım. Şu kelimeleri diyor yazarak boşlukları doldurunuz arkadaşlar. O kelimeleri hemen sizler için yazıp boşlukları dolduralım bakalım. Trafik akışını düzenini sağlamak kimin görevidir arkadaşlar? Trafik polisi değil mi?
Trafik polisinin görevidir. 2. Toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi trafik nokta nokta azalmasına katkı sağlar. Neyin azalmasına katkı sağlar arkadaşlar? Trafik kazalarının değil mi? Trafik kazalarının azalmasına katkı sağlar. Evet, trafik kazalarının yazmadı bu arada. Trafik kazalarının azalmasına katkı sağlar. Farklı bir renk yapalım biz bunu arkadaşlar. İyi görünmüyor bu renk. Evet, sizlere de biraz faydası olsun. Evet, trafik kazalarının azalmasına katkı sağlar. Toplu taşıma araçlarının kirletip yıpratmak neye zarar verir sevgili gençler? Evet, toplu taşıma araçlarını yıpratıyorsak, kirletiyorsak ülke ekonomisine değil mi arkadaşlar? Ülke ekonomisine kesinlikle çok fazla zarar verir. Geçelim bir sonraki sorumuza. Görüş mesafesini olumsuz etkileyen ne arkadaşlar? İklim koşulları değil mi sevgili gençler? İklim koşulları trafik kazalarına neden olur değil mi? Doğru mu bir bilgi mi bu? Elbette ki doğru bir bilgi. Biraz yukarı çekelim. Evet arkadaşlar. Şöyle renklendirelim. Rahat göresiniz diye. Evet, geçelim. Şu rengimizi bir değiştirelim mi? Rengimizi bir değiştirelim. Evet. Can ve mal güvenliğinin sağlanması için nokta nokta uyulmalıdır. Neye uyulmalıdır arkadaşlar? Trafik kurallarına değil mi? Trafik kurallarına uyulmalıdır. Bir sonraki sorumuz. Bakalım ne diyor? Karayollarında yürüyen ve duran insanlara ne denir? Yaya denir. Günlük yaşantımızda ne diyor bakalım arkadaşlar? Günlük yaşantımızda nokta nokta yolları tercih etmeliyiz. Hangi yolları tercih etmeliyiz arkadaşlar? Güvenli yolları değil mi? Mesela okula gelirken, okuldan gelirken, okula giderken kesinlikle güvenli yolları tercih etmeliyiz sevgili gençler. Ambulans, itfaiye ve polis araçlarının neyi vardır? Geçiş üstünlüğü. Geçiş üstünlüğü kesinlikle vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruları mutlaka ve mutlaka bir kenara not edin. Bunlar yazılıda karşınıza çıkacak arkadaşlar. Hiç kaçarı yok. Bu sorular karşınıza çıkacak olan sorulardır. Geçelim 9. Trafik işaretlerine ve işaret levhalarına zarar vermek Nedir arkadaşlar? Suç ve yasaktır değil mi? Hem suçtur sevgili gençler hem yasaktır. Eğer trafik levhalarına zarar veriyorsanız ceza yiyebilir. Para cezası özellikle alma ihtimaliniz çok yüksektir. Lütfen bunları yapmayınız. 10. Dolmuş gibi aynı kapısından binip inilen A. Toplu taşıma araçlarına inen yolcuya ne sağlanmalıdır arkadaşlar? Önce inen yolcuyu bekleyeceğiz. O indikten sonra biz binmemiz gerekiyor değil mi? O halde inen yolcuya öncelik vermek gerekiyor. Var mı öncelik? Evet var mı? Şurada yukarıda. Evet. Şurada gördüğünüz gibi öncelik vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, doğru yanlış sorularımız burada bitti. Özür diliyorum. Boşluk doldurma sorularımız bir şey kalmadı değil mi? Yok, kalmamış arkadaşlar. Boşluk doldurma sorularımız bittikten sonra sıraya test soruları geldi. Hemen test sorularımızı yapmaya başlayalım sizlerle beraber arkadaşlar. Bakalım aşağıda kavramlar ile resimleri eşleştiriniz diyor. Geçiş üstünlüğü. Geçiş üstünlüğü kime aittir arkadaşlar bu resimde? İtfaiyeye ait, ambulansa aittir 1. Işıklı trafik işaret cihazı. Hangisi ışıklı trafik işaret cihazı? Şu gördüğünüz 2 buraya yazılacak. 3. Okul geçidi levhası hangisidir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şudur. 3'ü yazdık hemen. Toplu taşıma aracı otobüstür arkadaşlar. 4. Emniyet kemeri gördüğünüz gibi şurası emniyet kemerini takmış bir beyefendi görüyoruz. 5. Evet, bu soru tarzımız da bitti. Hemen geçtik. Test soruları. Test sorularını çok seviyorum. Siz de çok seviyorsunuz. Yorumlarınızda onu söylüyorsunuz. Bol bol test yapın diyorsunuz. Ama öğretmenlerimizin hepsi test sınavı yapmadığı için karma sınav yapmak tercih ediyoruz. Öğretmenlerimiz çünkü bu sınavları yapıyor arkadaşlar. Evet, birinci soru. Trafik akışını düzenleyerek trafik güvenliğinin sağlanması hangi meslek grubunun görevidir? Şoför, trafik polisi, makinist, vatman. Evet, kimin görevi? Elbette ki trafik polisi. 2. Ulaşım süresi kısa olduğu için tercih edilen ulaşım türü hangisidir? Evet, en hızlı ulaşımı sağlayan ulaşım aracı hangisidir arkadaşlar? Deniz yolu ulaşımı mı? Hava yolu ulaşımındaki uçak mı? Karayolu ulaşımındaki otobüs ya da otomobil mi? Demir yolu ulaşımındaki tren mi? En hızlı olan taşıt nedir? Uçak olduğu için hava yolu da en hızlı ulaşım yoludur arkadaşlar. 3. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının sebeplerinden birisi değildir diyor. Bakalım. Alkol kesinlikle sebeptir arkadaşlar. Uykusuzluk trafik kazası sebebidir. Trafik kurallarına uyma. Hayır, olamaz. Dikkatsizlik sebeptir. Burada hangisi trafik kazalarının sebeplerinden biri değildir? Trafik kurallarına uyarsanız herhangi bir kaza zaten meydana gelmez sevgili gençler. 4. Trafik kazalarına sebep olan en önemli unsur hangi seçenekte verilmiştir? Trafik kazalarına kim sebep olur arkadaşlar?
Araba mı, yol mu, hava koşulları mı, insanlar mı? Kim olur arkadaşlar? Alt üst geçit mi, kurallar mı? Elbette ki insanlar olur değil mi? Kurallara uymayan insanlar trafik kazalarına neden olur. Nerede var öyle bir şey? Evet, trafik kurallarına uyarsak zaten trafik kazası denen bir şey meydana gelmez arkadaşlar. İnsanlardan kaynaklanır trafik kazaları çünkü. Evet 5. Trafikte en önemli unsur nedir? Aslında az önce cevabını verdik. Ne demiştik? Trafik kazalarının sebebi kimdir en çok? İnsanlardır. İnsanlardan kaynaklanır dedik. O halde burada da doğru cevabımız nedir? B şıkkı, en önemli unsur trafikte insandır. Geçelim 6. soruya. Yaya kaldırımı olmayan yollarda yayaların yürümesi için ayrılmış yerlere ne verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bir yerde yaya kaldırımı yoksa yollarda yayaların yürümesi için yolların sağında ve solunda banketler kurulur değil mi arkadaşlar? Banketler açılır. İşte yayalar o banketlerde yürürler. Doğru cevap C. 7. Karayollarının güvenli olması için aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir diyor. Hangisine gerek yoktur trafik karayollarının güvenli olması için? Alt üst geçitlere mi? Yaya ve okul geçitlerine mi? Reklam levhalarına mı? Trafik işaret ve levhalarına mı ihtiyaç yoktur? Elbette ki burada karayollarının güvenliğinin hiç alakası olmayan C seçeneğindeki reklam levhalarıdır. Karayolları için herhangi bir güvenlik unsuru değildir bu. Geçelim 8. soruya. Güvenlik günlük yaşantımızda okula, markete veya parka gitmek için aşağıdakilerden hangisi tercih etmeliyiz? En güvenli yol, en kısa yol, en uzun yol, yaya kaldırımı olmayan yol. Tabii ki yukarıda da yaptık arkadaşlar. Trafik kitabımızda da var. Bir yere gidip geldiğimiz zaman günlük yaşamımızda takip etmemiz gereken yol en güvenli yoldur. Doğru cevap A seçeneğidir. Bizler genelde en kısa yolu tercih ederiz ama bu yanlıştır kesinlikle. Kısa yollar tehlikeli olabilir arkadaşlar. 9. Bisiklet, kaykay, kızak ve paten gibi motorsuz taşıtlar nerelerde kullanılmamalıdır? Dikkat edelim. Nerelerde kullanılmamalıdır? Okul bahçesinde, taşıt yolunda, parkta, trafiğe kapalı alanda. Okul bahçesinde kullanılır. Parkta kullanılır. Trafiğe kapalı alanda kullanılır. Ama taşıt yolunda kesinlikle bunlar kullanılmaz. Çok tehlikeli. Evet, 10. ve sonuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Son soruyu cevaplamadan önce lütfen bir ricamızı yerine getirin. Kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Eleştirilerinizi de bekliyoruz. Evet, 10. sorumuzu hemen cevaplandıralım. Ambulans ve itfaiye sürücülerinin hız ve yön değiştirme kurallarına Uymama hakkına ne denir? Evet, ambulans ve itfaiye istedikleri hızda, istedikleri yönde gidebilirler, yön değiştirebilirler, kırmızı ışıkta durmazlar. Bunlara ne denir? Geçiş üstünlüğü mü? Geçiş hakkı mı? Geçiş sırası mı? Geçiş kuralı mı denir? Elbette ki ambulans ve itfaiyenin geçiş üstünlüğü vardır arkadaşlar. Bunların geçiş üstünlüğü var. İstedikleri yönde, istedikleri hızda, istedikleri ışık renginde geçiş yapabilirler. Evet sevgili gençler, sınavımız burada sona erdi. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve yorumlarınızı esirgememenizi rica ediyoruz. Hoşça kalın, başarıyla kalın ve bizimle kalın. Sonraki sınavda buluşalım.